Başkanım, başkanım yerleşti.
Evet. Olur mu abi? Olur.
Olmaz.
Hayır, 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 hayır.
Olmaz. Ben kalktım.
Olmaz, olmaz.
Olmaz. Ya ben Rizeliyim ya.
Rizeli Trabzonlu'ya yer vermiyoruz ha.
Ya Rizeli'nin yeri alınır mı?
Tamam.
Alır
Alınmaz olur mu ya?
Siyasette alınır, dünyada alınmaz.
Ya Rize'yi alman lazım ha. Rize'yi alman lazım ha göre.
Başkanım. Ben kalktım başkanım.
Kurban olayım, tamam.
Başkanım, sayın başkanım.
Tamam, tamam. Senin için oturacağım.
Ne demek başkanım?
10 saniye.
Eyvallah.
Sağ ol.
İnşallah Rize'de de görüşürüz başkanım.
Ne demek onur duyar? Neresinden?
Ben Gündoğdu.
Biz merkez Veliköy'den.
Gündoğdu. Ha, merkezden.
Veliköy. Merkezdeniz başkanım.
İyisiniz.
Çok şükür başkanım.
Benim çocukluğumuz oralarda geçti.
Biz Kopuzlardanız başkanım.
Çok memnun oldum. Çok tanıyorum.
Evet.
Babam inşaat malzemesi satardı. Biz haftada iki kamyon Trabzon'dan bütün Rize'nin ilçeleri Afyon, Murgul'a kadar.
Oy maşallah.
Biz de kamyonun sırtında, onun için böyle esnafını
İyi.
Röportaj son durak zaten oğlum.
adım adım bilirim yani. Rize'nin merkezinde mesela Çakıroğlu vardı. Tam parkın üstünde inşaat malzemesi.
Evet. Evet.
Oradan öteye istesem diyor.
Böyle birkaç bayimiz her yerde vardı.
Başkanım abi mahkemelerde ne yapıyorsunuz ya? Bunlar
Ne bileyim ben, adamlar her gün bir şey uyduruyor. Benim en büyük mahkemem milletin vicdanı.
o kadar bitti. Milletin vicdanına güven.
Milletin vicdanı ne diyorsa o.
Aynen öyle başkanım.
Aynen öyle.
Başkanım bir resim alabilir miyim?
Tabii ki, ne demek. Abi nasılsın? Kusura bakma. Sen nerelisin abi? Erzincan.
Şöyle müsaade eder misin? Bir resim alayım.
Bak Rizeli Erzincanlı.
Tabii tabii, buyur abi.
Müsaade eder misin?
Daha bir şey olmaz.
<laughs> Rizeli yerini verdi, ben Erzincanlı'yla komşu oldum. Ne güzel.
İnşallah. Müsaade.
Eyvallah.
Teşekkürler. Allah razı olsun.
Neresinden?
Çok sağ ol.
Güzel. Ve nerede oradan çeksinler. Kardeşini çekebilir.
Yok yok bu şeyi bulayım da
Verse onlar bulur, onlar bulur. Genç adamlar onlar. Sen de gel başkanım. Beyoğlu Belediye Başkanımız da yanaşsın.
Oo.
Vay yani ben başkanı görünce Beyoğlu Belediye Başkanı.
Tamam. Rize'ye gittik döner yemeye yıllar önce. Hayatımda hiç pilav üstü kadayıf yedim mi?
Yok.
Bir tek Rize'de var işte. <laughs> Bir tek Rize'de var.
Onu bizim orada yiyeceksin Rize'de bak.
Pilav üstü kadayıf. Ya olur mu? Olur. Olmaz, olur, olmaz getirdi yedik, gayet güzel yani. <laughs>
Çok güzel.
Sağ olun, çok naziksiniz. İyi günler. İyi günler.
Başkanım iyi günler.
Sağ olun, var olun. Başarılar.
Ben bir fotoğraf çekelim ya.
Sekinin, sekinin, sekinin ya.
Başkanımla ya.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Başkanım oğlum sizi rahatsız. Bir merhaba der misiniz?
Desin tabii, ne demek.
Turizm teşekkürler başkanım. Her şey gönlünüzce olsun.
Sağ ol. Sağ ol sizlerle. Sağ ol, var olun. Teşekkür ederim.
Başkanım burada iniyoruz.
Haydi son durak. Çok mutlu oldum.
Allah'a emanet ol.
Aileye, evlatlarına selam, başarılar.
Çek çek çek. Gel. Çek kızım. Çek çek. Çek. Hadi çabuk gidelim, arabada bir şey yok.